Böyle ağza geliyor. Yumurta zaten olmamış yani bu şekilde. Bunu da çok sevdiğim bir şey. Biraz çıtır çıtır olması gerekiyor bunun. Bu böyle hamur hamur olmuş.
Yok, bu aslında olması gerek değil.
Hamur hamur.
Bunun kızarması gayet iyi. Ben kendi önümdekinden bakıyorum. Sizinkinde de yani...
Kızarmasında sorun yok. Beklemiş, belki de önceden yaptınız bunu. Yani son yarım saatte yapmadınız belki de.
Hayır.
Bakın bu beklemiş.
Hayır, hayır. Önceden ya tabii beklemenin mutlaka verdiği bir şey vardır ama ben tadında ya da kızarmasında herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Bakın, bakın sizin
Yani
Serpil Hanım, ben
için.
sayısız kere yapmışımdır ben bunu.
yanlış mı gördüm? Siz yemeği ağzınızdan mı çıkardınız?
Yok
Yok canım.
Yok öyle bir şey.
artık ya. Sen de iyice hayal görmeye başladın.
Yaptınız mı öyle bir şey gerçekten?
Aa, bir saniye soruyorum kameraman
Ayıp bu.
Hayır.
arkadaşıma.
Ben gördüm.
Hayır, ben
Çıkarmışsın.
soğan çıkardım ben.
Aa, ama olmaz ki.
Çıkarmışsınız işte.
Oluyor mu Serpil Hanım sizin gibi
O kadar gün görmüş,
Uydurmadan
Avrupa?
dünyayı dolaşmış kadın böyle bir
konuşmayın lütfen.
Hayır, ben
şeye nasıl imza
Lütfen, çok
dün
attı?
ayıp bu.
söyledim, yutamadım,
Serpil Hanım.
Gördüm
Serpil'cim ayıp.
söyledim.
çünkü, gördüm de konuşuyorum yani.
Adab-ı muaşerete uymuyor.
Serpil Hanım benim
Burada lavabomuz var.
Hayır diyorsunuz bir de.
soframda nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz? Siz
Ben
Çıkarıp da
Avrupa görmüşsünüz.
görmedim, arkadaşlarım da onaylayınca.
buraya koymadım. Hayır, çıkarıp buraya koymadım. Peçetemle aldım.
Serpil Hanım ben sizden bir özür bekliyorum. Benim soframda öncelikle bana, Zuhal Hanım'a ve misafirlerime bir saygısızlıktır bu.
Neden özür dileyim?
Yapmamanız gereken bir hareket. Sizin gibi Avrupa görmüş bir hanımefendiye, bir kadına
Şimdi
Avrupa, Amerika, Kanada.
hiç yakıştıramadım. Evet, evet.
Avrupa'da görsem bu kadar kötü bir soğanı yutamadım.
Evet.
Ne yapabilirim?
Ama ağzınızdan da çıkarmamalıydınız. Ya yutacaksınız, çıkaramazsınız ağzınızdan.
Yutayım mı? Aziz Bey'in ördeğini de çıkardım. Yiyemedim yani, yutamadım.
Aa,
Hiç görmedik onu.
Yutamadım. Aa, söyleyin.
aa, onu da mı yaptın?
Çok ayıp, çok ayıp Serpil Hanım, çok ayıp.
Evet, sen söylüyorsun.
Gördün mü kameraman arkadaş? Ay ne kadar ayıp. Serpil hiç
Çok yanlış.
Yutamadım. Ay, yutamadım Zuhal Hanım, o kadar kötüydü.
yakıştıramadım sana. Ama orada lavabo var.
Lavaboya kalkmamız serbestse gidelim lavaboya.
Lavaboya çık. Siz izlemiyorsunuz herhalde programı.
Tamam.
İnsanlar midesi
İzlemiyorlar.
Ama yok yani gerçekten.
bulanıyor, kötü hissediyor.
İzlemeden gelmiş.
Ben bir lavaboya gidebilir miyim diyor.
Bakın
Biz de müsaade ediyoruz.
ben
Ben sizden bir özür bekliyorum Serpil Hanım.
Askeri kamp mı burası? Hayır gidemezsiniz mi diyeceğiz yani.
Yok, ben yutamadım soğanı, çok üzgünüm.
Ama adab-ı muaşeret kurallarında sofrada ağzımızdan bir şey çıkarmıyoruz.
Adab-ı muaşeret kurallarına ben son derece uyduğumu düşünüyorum.
Şu an uymadın. Sen mi gördün Suzan?
Çok kötü.
Ben görmedim.
Ben gördüm.
Kameramanlar da
Ben gördüm.
Ben
okeyleyince.
Benim gözümden kaçmaz Zuhal Hanım.
yutamadım.
Kaçmaz.
O sürekli beni gözetlediği için evet görmüş olabilir.
Hayır, hayır. Serpil Hanım yemeği ağzından çıkardı. Bu ona yakışmadı. Kesinlikle ben bu tür olayları kabul etmiyorum. Lavabo vardı. Lavaboya gidebilirdi. Ağzından atacağına bir de sorduğumuz zaman yalan söylüyor. Hayır öyle bir şey yapmadım diyor ama yaptı.
Ben görgü kurallarını iyi bilen bir kadınım ama ben bu yemeği beğenmedim, ağzımdan çıkarıyorum diyemem. Kibar bir şekilde peçeteye çıkardım ve yutamadım. Bu zorla olacak bir şey değil. Yutamıyorum. Ördeği de yutamadım. Ne yapabilirim yani? Kendimi de suçlu hissetmiyorum. Bu kadar abartmaları da benimle uğraştıkları için hiç önemli değil. Umurumda da değil zaten.
Serpil Hanım'ın yemeği ağzından çıkarması bir adaba göre, yani böyle bir ortamda adab-ı muaşeret kurallarına aykırı bir şey. Benim ördeğimi de ağzından çıkardığını söyledi. Yani ne bileyim, kendi kendini zaten bu kadar kültürlü bir kadının böyle bir şey yapması zaten kendini olmadığı gibi gösterdiğinin kanıtı oluyor benim nezdimde.
Evet Aziz.
Ben de normalde midye yemiyorum Zuhal Hanım. Yutabildim yani hani.
Tadını nasıl buldunuz peki?
Şöyle dediği gibi pirincin pişme seviyesi iyi fakat baharatı az, bayağı az.
Evet evet.
Aslında
Baharatı az.
Az.
olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyorum.
Yok.
Ben kendim yaptıklarımı.
Hayır. Beyefendi hiç midye dolması yemedim demedim
Biraz az kalmış.
Evet.
farkındaysanız.
Bir kere yemiş gerçi de.
Daha önce ya bir iki ya şey bir yeri var ya şurada meşhur midyeleriyle meşhur bir yer var ya, orada yedim.
Hatta karabiberini biraz fazla mı kaçtı acaba dedim attığım zaman.
Sahilde. Yok.
Ben yeni baharı belki biraz.
Hayır, hiçbir şey yok. Sadece pirinci var ya, çok az.
Ama tadından bir şey götürdüğünü düşünmüyorum ben bu baharatlaması. Yeterli, yeter, tadı için yeterli bir baharat bence.
Ama tadını vermemiş ki götürsün. Tadını vermemiş ki götürsün Onur Bey.
Pilavın. Pilavın tadı yok biliyorsunuz siz şimdi.
Ya pilav mı yiyoruz biz burada?
Midye dolma yiyorsun ve içindeki sonuçta pirinç.
Tam midye dolma yiyoruz. Nasıl tadını alabileceğim ben burada pilavın? Onu anlayamadım. Ne alaka yani?
Onu soruyorum ben de, almanız gerekiyor. Yani bunun olması gerektiği gibi baharatını bir miktar az bulmuş olsanız bile yapımına, tadına binaen bir şeyler söylemenizi bekliyorum sizin.
Yahu tadı yok işte, gelmiyor. Baharat olmadığı için tamamlayıcı
Beğenmedim.
Midyenin pişimi nasıl?
bir tat. Midye pişmiş.
Tamam.
Biraz diri gerçi de çok ama
Yok, güzel pişmiş.
Yok yok, güzel
arada.
Hayır hayır,
Evet.
pişmiş.
güzel pişmiş.
Soğan için zaten demin yorumumu yaptım. Bu şişi de yediğim için bu şiş de dediği gibi şeyi yok. Daha çıtır olması gerekiyor. Daha un mu bu üstüne buladığınız şey?
Bakın bu midye şiş arkadaşlar yanlış biliyorsun. Bu midye şiş çok böyle kuru olduğu zaman bunun bu etli özelliği gider.
Bakın kuruluğundan bahsetmiyorum.
Bu kadar kuru yapılmaz bu.
Dışındaki şeyden, buladığınız şeyden bahsediyorum. O biraz az gelmiş. Sadece yani böyle değil.
Ya un çok az bir un var.
Tamam işte daha çok olması gerekiyor.
Bu yumurta neyle yapıldığını size sormak istiyorum Serpil Hanım. Çok affedersiniz.
Efendim?
Avrupa görmüş Serpil Hanım. Sizce bunu bilmeniz lazım.
Bu Avrupa yemeği değil ki.
Vardır orada, vardır. Karşınıza çıkmış olması lazım.
Soğandan bahsediyoruz değil mi?
Evet, bu midye şişin panesini söyler misin? Yani bu atmadan önce tavaya ne aşamadan geçiyor?
Ben onu yapmıyorum ki. Gidip restoranda yiyorum. Sana niye tarif edeyim şimdi Onur Bey? Aa, abartmayalım lütfen.
Bilmiyorum. Oraya gittim, buraya gittim, her şeyi söylüyorsunuz.
Hangimiz midye?
Onu da söylemenizi isterim.
Ben oraya buraya gidip de midye mi kızartıyorum? Aa, iyice abarttınız artık canım.
Gerçi doğru söylüyorsunuz.
Yapmıyorum yani.
Olmayan sebze çorbada arayın, bunu da bilmez.
Hanginiz midye dolması yapıyorsunuz? Hanginiz midye dolması yapıyorsunuz? Midye kızartıyorsunuz evde Allah aşkına ya.
Ben çok yapıyorum kendime.
Yapıyor, aferin ama güzel
Defalarca yedim yemeği kendime.
Ama çok evde yani midye tava yapılmaz.
yapamıyorsunuz yani. Midye tava niye yapayım?
Genelde insanlar bunu dışarıda yerler.
Yani
Bilemem yani sevenler, senin gibi düşkün
ay valla
Ve kendim çıkarırım.
olanları da yapar.
Kendim çıkarıp da yerim ben.
ben balığı balıkçıda yerim.
Sen nasıl paneledin?
Midyeyi midyecide, o kadar.
Bunun panesi arkadaşlar süt, yumurta sarısı, baharatı. Ona buladıktan sonra az bir şey un ve atarsın ya kızım ya. Bu kadar.
Evet.
Çok da fazla çıtır olmaz bu.
Peki.
Kıtır kıtır olmaz.
Son olarak Suzan'ı da dinleyeyim.
Şimdi Onur Bey, midye dolmadan başlamak istiyorum.
Evet.
Ben de daha önce yemedim. Sizin de tuz probleminiz var. Bir tık daha içinde baharat isterdim ama pişme oranı güzel.
Evet evet, güzel.
Gerçekten pişme oranı
Teşekkür ederim.
Pirincin
Teşekkür ederim.
güzel.
de pişmesi güzel, midyenin de güzel.
Evet, pirincinin pişmesi güzel.
Birazcık daha baharat, bir tık.
Şişte birazcık çıtırlık beklerdim. Belki yanlış mı biliyorum?
Evet, evet, evet. Yo yo yo, doğru biliyorsunuz.
Yemedim. Doğru konuşayım.
Doğru, doğru.
Öyle
Birazcık daha çıtır
Bir
değil o.
olur.
çıtırlık beklerdim bunda.
Ya ben burada biraz bu bekleme süresinde göze aldım aslında.
Kaplamasında biraz, evet.
Şimdi çok da çıtır böyle kuru bıraksam şimdi bekleme falan
İşte böyle ürünler seçerken hepsini dikkate alacaksınız. O payını. Ama panelemesinde sıkıntı var ondan.
hani şimdi o mikrodalgaya
Evet.
Sütlü bir pane olmaz
Peki yumurta
soktuğum zaman da orada da bir
Daha yoğun bir...
nasıl?
kıtırlaşma olacaktı.
Bunu hiç beğenmedim. Ya bunu şu an vaktimiz yok. Yorumlamak isterdim ama
Niye vaktimiz yok? Beğenmedim dedim.
Ya bu kadar
Da ekstra ne diyeceğim?
özür beğenmedim. Hayır.
Onur Bey ilk gün bir şey söylemişti de el lezzeti vardır demişti.
Ne demişti?
Evet.
Evet.
Bir yumurta bile yapsanız dedi, eliniz yumurtanın
Evet.
Evet, evet.
lezzetine geçer dedi.
Bu da geçmemiş.
O gün dedim ki kesin yumurtalı bir şey çıkacak ama dile getiremedim. O an bir şey oldu. Arada kaynadı gitti.
Yok, bu yumurta beyazlı bir şey.
Hiç şaşırmadım.
Yumurtayla çok şey yok bundan.
Hiç
Yumurta kırmaya bir
Bu tabakta çok
şaşırmadım yumurta.
alakası yok da bunun.
Yok, olmamış.
gereksiz olmuş.
Evet.
Yani bu olsa bile ki olmamış, kusura bakma, eline sağlık ama tabii uğraşmışsın.
Afiyet olsun Zuhal Hanım. Afiyet olsun.
Midye dolmada sadece tek eksiklik baharatı, yoksa güzel. Olsa bile, hakkıyla yapmış olsam bile ben burada yakıştıramadım. Yani bu midyenin sosu vardır. Midye şişin, tavanın. Onu yapsaydın sen niye sosunu yapmadın? Ona çok lezzet verir yani.
Çıtır çıtır olur.
Tabii çıtır çıtır o sosuyla çok güzel olur.
Bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey.
Kaplaması evet az olmuş bir de.
Evet.
Bu daha böyle kabarık kabarık bak.
Evet az oldu zaten. Daha çok bulanması lazımdı.
Sanırım bunu süt yumuşatmış.
Acaba karbonat koydun mu sen karbonat? O da biraz daha kabartır.
Karbonat çıtır yapar.
Çıtır yapar.
Süt.
Karbonat birazcık daha çıtır yapar.
Evet.
Karbonat koydun mu? Çünkü maden suyu falan da konuluyor. Bu fish and chipslerde.
Soda koydum Zuhal Hanım.
Ha, soda koydun, iyi yapmışsın.
Evet, bana sorduğunuzu anlamadım. Çok özür diliyorum.
Tamam, önemli değil.
Karbonat koymadım ama sodası var.
Sanırım süt hatası. Süt yumuşatır.
Süt evet. Süt koymasan da olurmuş aslında.
Ama bu midye ile Kayseri yağlaması nasıl?
Evet bak, evet tarator sosu dediğim gibi ben demin de demiştim tarator sosu. Cevizli yoğurtlu, mayonez, sarımsak, limon suyu, zeytinyağı, tuz, biber.
Evet.
Of.
Mayonez, sadece mayonez bile koyması yeterli olurdu.
Yakışır.
Soğanlı yumurtanın yerine.
Bu anlattığınız dün Suna Hanım'ınkini benzetiyor.
Evet, soğanlı yumurta yerine o sosunu. Efendim?
Suna Hanım'ın yoğurdu geldi aklıma siz şimdi sayarken.
Yoğurdum güzel olmuştu.
İşte
Yoğurt değil zaten
Kimse
Zuhal Hanım'ın
o.
yoğurdum ekşi demez.
anlattı.
Ama sen şekerim yani olan yemeğinin içine ayçiçek yağı koymuşsun, bozmuşsun.
Yoğurdunuz kötü değildi zaten.
Evet, onda hata işledim Zuhal Hanım.
Biz de diyoruz o garip tat nereden geliyor? O kuyruk yağları biraz fazla olmamış mı? Tavuk suyu koyduğun bir şeyin üstüne nasıl sen sonradan bir de ayçiçek yağı koyarsın yahu?
Evet, orada hata yaptım Zuhal Hanım.
Evet, evet.
Ama yine de gene hakkımı yediler. Hakkım en az Suzan Hanım'la Aziz yedi ya
Kim yedi?
Yapmayın Allah aşkına, siz
ben.
Hatalı olduğunuzu kabul ediyorsunuz.
ilk gün
Bir de hakkımı mı yediniz diyorsunuz?
ya
Hakkım 6-7'di. 6 gene iyiydi.
yapmayın.
6 vermediniz,
Yedi.
Suna Hanım 7.
evet. Evet. Emek vardı onda, emek, emek.
Ben hiçbir şey demiyorum size. Siz ilk gün bana yaptığınız şeyin ben size
Emek vardı.
Yani
3'te 1'ini yapmadım. Bakın 3'te 1'ini. Ben gene size puan verdim.
Kuru dolmam vardı, kabak, patlıcan, biber.
Kuru dolmanız yutulmayacak derecede acıydı. Tadını bile alamadık.
midem hala yanıyor.
Sadece biraz acıdı, çok güzel.
Midem
Tamam.
Çok güzeldi.
hala yanıyor biliyor
O
Ya güzel
musunuz?
biber
olması. Bakın.
Midem hala yanıyor.
Bakın.
Bak size yemeğinizle ilgili bir fikir vereyim mi Suna Hanım?
bizim Urfa usulü salçasından. Salçasından.
Suna Hanım, size yemeğinizle ilgili bir fikir vereyim. Bakın tamam, mevsimi değil, Bilecik'in patlıcan kebabı çok meşhurdur. Zamanı bir okey, amenna. Siz soğan kebabına karar vermişsiniz. Doğru mu?
Evet, evet.
Yapaydın yanına iki köz biber.
Yeşil biberler gani gani taptaze halen var.
Soğan kebabının yanına mı?
Dinleyin bir beni, bak sizin yemeğinizi ben size anlatıyorum.
Allah Allah.
El emeği diyorsunuz ya, el emeğiniz yok.
Bu hafta bütün yarışmacılar pek mütevazı, alçak gönüllü.
Yanına açaydınız bir de lavaş, siz getireydiniz, biz o köfteleri bir açaydık.
Ben
Aa, lavaş evet doğru.
O közlenmiş biberleri aralarına bir koyaydık, saraydık da yiyeydik de o zaman hakkınızı vereydik.
közlenmiş biber onun yanında yani gitmiyor. Biz öyle bir şey yapmıyoruz.
Evet, soğan kebabının yanına olmaz o. Başka kebaplar olur.
Yok olmaz.
Ama lavaş fikri doğru.
Sen bak.
Lavaş yani koymazlar.
Evet, lavaşta doğrudur. Evet.
Koymazlar ama olabilir, kebaptır.
O
Soğanı ayıklayıp böyle o güzel pişmiş soğanları etiyle falan böyle.
Kırmızı. Kırmızı.
Bir de salatan da yanlıştı.
patlıcanlı kebaptan kendi karıştırdı.
Ha?
Patlıcanlı kebabın yanında biber, domates, evet.
O evet, o patlıcanın yanında. O da normalde ona köz biber falan.
Evet.